I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mirae'den Splash izleyeceğiz. Splash e, zıplama demek. Mirae'nin öncesinde abi Killa şarkısı vardı. Bayağı sağlamdı, çok beğenmiştim. Çok fazla teknolojik içerikli bir şeydi, M V'ydi. Bakalım bu nasıl olmuş, hep beraber görelim. İzleyelim. Geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Genelde böyle yeni çıkan gruplar falan şey oluyor abi. Biraz daha böyle teknoloji ve hani M V çok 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 iyi yapmaya çalışıyorlar ve çok güzel şeyler çıkıyor. Bakalım bu sefer ne çıkmış görelim, izleyelim. Let's go. Let's go. Splash. Ama baksana oğlum, her şey çok güzel gözüküyor. Oha lan. Çok fazla iyi değil mi geçiş? Uuu. Güzel zincirleme dans. Hmm. Ha. Adamın sesi çok mu kalın diyecektim de ototune varmış bayağı. Ama güzel yine ses. Oha, çok hızlı girdi. M V'nin efektleri çok güzel abi. M V'nin efektleri fazla iyi. Her, M V'nin her sahnesi ve her, her anı kalite kokuyor yani bildiğin. Çocukların görselleri çok iyi lan. Çok gençler ama belli ediyorlar bu arada. <laughs> İşte rap'i çok garip değil mi? Ama iyi. Sesi falan iyi geldi. Orada ne oldu lan? Ekran mı sallandı? Oy. Oha, melek gibi çocuk lan. Oğlum görselleri var ya, insan dışı gibi oğlum, şuna bak. Bütün M V boyunca çocukların görsellerini övebilirim bu arada.
Nakaratı beni yakalayamadı ama. Belki ilk dinleyişten de olabilir. Peki. Abi şöyle diyeyim, M V'de o kadar çok böyle hani farklı bir şey var ki, geçişler var ki herkesin sahnesi çok farklı ve çok fazla böyle rengarenk olmuş şey M V. Çocuklar da zaten çok iyi, oyunculuğu falan çok iyi yani çıkış yapmasına rağmen. Sesleri falan da çok iyi, görselleri zaten muazzam. Şu arka tarafta yazılan böyle yazılar falan bak mesela şu sahneler falan çok iyi değil miydi? Şu sahneler falan çok iyiydi yani. Mirai falan detayı falan bayağı iyi yani. Splash falan var bir de. Fazla iyi yani. Baksana ayarlı Splash. Ay, çocuğun rapi çok iyi değil mi? Reis birileri uluyor ama. Çocuk çok narin lan. Turunculu. Aynen. Kırmızılı kim acaba? Görselleri falan çok iyi oğlum çocukların. Hangisinin ismini soracağımı şaşırdım yani. Ne oluyor oğlum oha? Nakarat şimdi beni yakalamaya başladı bu arada. Dan dan özellikle yerleri falan kısım bayağı iyi yani. Şarkı düz bir şekilde gidiyor ama arada böyle ne eklenti ikinci bir ses çıkıyor. O taraflara falan çok iyi yani nakaratta özellikle. Ne oluyor reis? Yeni bir dünyaya mı açıldınız yoksa? Aman tanrım. Evet, mini albüm. Yeah. İkinci mini albüm çıkmış lan bu arada. Hmm, bilmiyordum bu arada. Neyse abi videonun sonuna gelelim. Videoyu beğensiz beğenmeyin, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.